Motorcu abiden herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ehliyetle ilgili sınavlar falan var. Bana çok gelen bir soru. Ee, nasıl sekiz çizeceğiz diyor arkadaşlar. <laughs> Bunu ben de hiç böyle dikkat edip bakmadım. Nasıl çizerim, nasıl yaparım diye düşünmedim hiç. Böyle dönüyorum duruyorum ama böyle biraz nasıl yaptığımı siz takip edeceksiniz artık. Çünkü anlatılacak bir şey yok. Dönüyoruz sadece. Ben de ehliyet alırken bu hareketleri yaptım. Ama şey e, hiç dikkat etmedim böyle. Heyecanını yendiğinde zaten yapabiliyorsun istediğin gibi. Şimdi şu yerde gördüğünüz siyah nokta ve şuradaki rogar kapağıyla ilgili bir şey yapacağım. Onların etrafında döneceğim yani. sekiz çizme şeyimi olsun, noktalarımı olsun. Arkadaşlar e, direksiyonu çeviriyorum. Sabit tutmaya çalışıyorum. Yani anlatabileceğim tek şey bu dönerken. Ona göre de devrilmeyeceğiniz kadar böyle yarım gaz yarım debriyaj yaparak, çünkü debriyajı falan sonuna kadar bırakırsak iyice zıplamaya başlar motor. Çok iyi döndüğümü de söyleyemem gerçi ama idare eder bir şekilde dönüyorum. Zaten kursta falan olan alan, yani sınava gireceğiniz alan daha büyüktür diye düşünüyorum. Çünkü ben öyle hatırlıyorum. Bu biraz dar oldu. Ee, şöyle boş alanda yapayım. Siz de takip edin. Yarım hafif gaz veriyorum. Gazı böyle tam vermiyorum ve aynı şekilde debriyajı da ona oranla bırakıyorum. Biraz tabii konumunuz da önemli motorda. Siz de dik durmaya çalışın. Çünkü yavaşsınız. Motor yavaş. Fazla yamulmaya gerek yok. Motoru biraz deviriyorum popomun altında. Eğer pratik yapabiliyorsanız böyle güzel boş bir alan bulup kendiniz de bisikletle bile olabilir yani. Eğer scooterla sınava girecekseniz bisikletle yaptığınız pratik bile size yeterli olur. Çünkü vitesli motorlar arası, vitesli motordan kullanması daha kolay ee, şey scooterlar. O yüzden scooterla yap, yapacağınız antrenman, pardon bisikletle yapacağınız antrenman da size faydalı olabilir. Ben de hiç özellikle denemedim yani böyle sekiz nasıl çizerim ya da nasıl yaparım diye. Genelde viraj, kısa mesafede viraj dönmeye çalışırım. Böyle hani ne kadar yavaş dönerim diye. O da direksiyon izin verdiği kadar kısa alanlarda dönüş yapabiliyorum. Siz de bir yerden motor ödünç alıp trafiğe kapalı bir alanda e, bunları deneyebilirsiniz. Trafikte, yani sınav esnasında bence hiç kendinizi sıkmayın. Yani daha doğrusu heyecan yapmayın. Bu heyecan aslında motosiklet, az motosiklet kullanmış olmanın getirdiği bir heyecan. Onu yendiğinizde hiçbir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur bu video size. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.